İyi akşamlar dostlar. Bugün en sevdiğiniz gluteus kası hakkında konuşmaya devam edeceğiz. Adım atarken onun çalışması, büyümesi ve bunun için hiçbir egzersiz yapmanıza gerek kalmaması için ne yapmak gerekir ve her şey sizin için iyi olsun. Artık onun nasıl çalıştığını, hangi anda çalıştığını biliyoruz ama hala bazı nüanslar var. Adım atarken ellerin çalışması çok önemlidir. Biz sizinle yürürken ellerimizle de hareketler yapıyoruz, ellerimiz hareket ediyor. Ama dikkat edin, birkaç çeşit hareket olabilir. Bu hareketi adım atarken farklı şekillerde yapabiliriz. Yani kol ileri geri hareket ediyor, hareketler yapıyor ama bu hareketleri farklı şekillerde yapıyor. Bu hareketin ilk seçeneği kolun hareketi yaptığı normal seçenektir. Yani hareket sırasında kolunuz geriye doğru gider. Burada kol neredeyse tamamen düzeliyor, öne doğru gidiyor. Burada ise biraz gevşiyor. Dirsek gövdeden öne çıkıyor ve bu hareketi ön deltoid kasları yapıyor. Burada kolunuz neredeyse ayakla aynı hizada oluyor. Yani kolunuz ayaktan daha ileri gitmiyor. İşte burada kolunuz hareket etmeye başlıyor. Hareketi devam ettirirseniz yukarı doğru bir hareket yapıyor. İşte böyle. Adım sırasında çok önemli bir atalet var. Bu yüzden bu hareketle kaslarda bir gerilim oluşuyor. Biceps geriliyor, deltoid kası geriliyor. Ve bu hareketle artık ataletin etkisiyle öne doğru çıkıyor. Adımda atalet çok önemlidir. Sürekli 1, 2 oluyor. Yani bu hareketle sanki bir hamle yapıyoruz. Ve bu hareketle el artık bunun etkisiyle öne çıkıyor. Eğer bu iyi geri hareket olmazsa bu hareket o zaman bu kasların sürekli olarak sabit bir noktadan güç üretmesi gerekecek ve bunu yapmak için de sürekli olarak gövdenizle kendinize yardımcı olmanız gerekecek. Bunlar ek hareketlerdir. Bunu yapmak birinci seçenek, ikinci seçenek ise pek iyi değildir. Bu kolunuz öne çıktığında ve avuç içi öne döndüğünde olur. Burada kolun dönüşü sırasında işte bu pozisyonda kol burada olduğunda ön deltoid yerine orta deltoid çalışmaya başlar. Kolu yana kaldırmamızı sağlayan belirgin kastır. İşte böyle bir hareket yapar ve kaslar arasında böyle bir bağlantı oluşur. Ve dengenin değişmesinden dolayı kol hareketi böyle olduğunda büyük gluteal kas yerine orta gluteal kas çalışmaya başlar. Orta deltoid kası gerilir, orta gluteal kas çalışır. Adım atarken böyle bir bağlantınız var ve bu sırada kolunuz kendiliğinden dirsekle buraya doğru dönüyor. İşte bu. Bu eklem ve kürek kemiği için oldukça travmatik bir durumdur. Kürek kemikleri daha sonra pozisyonunu değiştirir.
Yani adım atarken dirseğiniz yana bakmaya başlıyor. Geriye doğru yetersiz bir hareket oluşuyor ve öne doğru yanlış bir açıyla yanlış bir hareket gerçekleşiyor. Aynı zamanda adım atarken sizi her zaman biraz bir tarafa sonra diğer tarafa doğru eğilecektir. Bu hareket tek tarafta belirginse sadece o yöne doğru gerçekleşir. Delta kası rahatsız olduğu için orta kısım kolu öne kaldırıyor. Bu sırada omuz yaralanıyor, yürürken ağrıyor, ağrıyabilir, trapez kası da aşırı yüklenebilir, gerilebilir. Ve bu durumda kol tamamen hareket etmeyi bırakır. Eğer o buraya dönerse, yani bir süre sonra bu şekilde yürümeye başlarsınız. Yani bu kol mesela buraya döndü ve adım atarken artık minimum hareket yapacak. Asıl hareket dengeyi ve ataletini korumak için omuz tarafından yapılacak. Ve bir sonraki hareket bu hareket, yani hem orta hem de ön deltoid tamamen çalışmayı bıraktığında bu durumda sadece bir hareket oluşur. İşte burada, işte dirsekte. Burada geriye doğru kol iyi gidebilir, daha çok ya da daha az normal bir şekilde ve öne doğru ise sadece böyle bir hareket olur. Bu pozisyonda adım kısa olacak ve sürekli öne eğileceksiniz. Bu durum belinizi aşırı yükleyip ağrıtacak. Daha da kötüsü bu iki yanlış hareket birleştiğinde olur. O zaman kol buraya doğru bükülür. Yani burada böyle bir hareket ortaya çıkar. Ve böylece eğer kalçanızın çalışmasını istiyorsanız kalça kasının çalışmasına engel olmamanız gerekir. Kol gereklidir. Çünkü adım atarken kol bize lazım olur. Buraya düşmemek için. Buraya düşmemek için. İleriye doğru ayak kullanılır. Ayak kendine doğru çekilir ve kol hareketi kullanılır. Yani kol hareket yapar, o durdurur. Bu öne düşüştür. Öne düşüş olmaması için. Bir kez kolu sallıyoruz. Daha çok böyle düz bir pozisyonda kalıyoruz. Ne yapmalı? Bu hareketi nasıl geri kazanmalı? Öncelikle adım atarken kol ve bacağın senkronize çalışmasını sağlamak gerekiyor. Yani birlikte öne çıkmaları lazım. Kol geri giderken içeriye doğru gitmemeli, aşırı dışarıya da çıkmamalı. Egzersiz çok basit. Sizi bunu yapmaya öğretecek. Bunun için bir duvara ihtiyacınız olacak. Duvarın yanına geçiyorsunuz, ayağınızı şöyle yerleştiriyorsunuz. Topuğunuz duvara değecek ve parmak ucunuz yerde olacak. Karşı taraftaki kolunuzu da duvara koyuyorsunuz, duvara değdiriyorsunuz. İşte böyle yerleştirdiniz. Böyle kolunuzu da yerleştirdiniz. Bu kolunuzu dirsekten dümdüz yaptınız.
Şimdi kolunuz ve ayağınızla hareketi senkronize bir şekilde yapıyorsunuz. Burada arka tarafta topuğunuz duvara değmeli. Eliniz de duvara değmeli. Burada hareket topuğunuz değdiğinde ve eliniz o anda durduğunda bitmeli. Bu iki hareketi çalışıyorsunuz. Bir tarafa, diğer tarafa antrenman yapıyorsunuz. Dengeyi geliştiriyorsunuz. Böylece bu hareketi el ve ayak senkronize şekilde yapabiliyorsunuz. Her adımda hareket sırasında bunların senkronize olarak öne çıkmasını sağlıyorsunuz. Artık bu hareketi böyle yapabiliyorsunuz. Evet, işte böyle. Yani ayağı öne el ile birlikte çıkarmayı öğrendiniz. Şimdi ise henüz hiçbir şey yapmadığınız ikinci ele ekliyorsunuz. Bu harekete bu pozisyondan başlıyorsunuz. Ayağınızı öne çıkarıyorsunuz. Bu sırada ikinci eliniz ise duvara kadar uzanıyor. İşte tekrar buraya kadar getiriyorsunuz. Bu artık önde ve hareketi değiştiriyorsunuz. Ellerin pozisyonunu değiştiriyorsunuz birlikte. Bacak hareketiyle birlikte. Yani buna alışmanız gerekiyor. Ellerinizin bacakla birlikte senkronize bir şekilde çalışmasına alışmanız gerekiyor. Sonra bu hareketi artık duvar olmadan yapmaya başlıyorsunuz. Yerde bir çizgi buluyorsunuz. Bir şeye odaklanmak için çizgiyi buldunuz. Öyle duruyorsunuz ki çizgi tam ortanızda olsun ve adım atmaya başlıyorsunuz. Adım attınız. Tıpkı duvarın yanında gibi. Her şeyi yapın. El önde, ayak önde ve bu hareketi tekrarlayın. 1, 2, 3 yaptınız. Ağırlığı aktardınız. Sonra tekrar yaptınız. 1, 2, 3 ağırlığı aktardınız. Yaptınız. 1 yaptınız, 2 yaptınız, 3, 3 hareket yaptınız. Ağırlığı aktardınız. Dikkat edin. İşte elinizi öne çıkardığınız anda eliniz burada, siz öndesiniz. Ağırlığı bu ayağa aktaracağınızda eliniz hala önde kalmalı. Eğer geri giderse olmaz. Eğer ellerinizi çok erken değiştirmeye başlarsanız o zaman öne doğru böyle eğilirsiniz. Burada önce ağırlığı aktarıp elleri değiştirmek, ardından tekrar ağırlığı aktarıp elleri değiştirmek gerekiyor. Yani bu duraklamalarla yapılan bir egzersizdir. Bunu öğrenmek için yapmak gerekir.
Yani tam olarak bu pozisyonların her birini korumak, bu pozisyonlarda dengeyi kaybetmemek gerekir. Ellerinizin pozisyonunu da kontrol edebilmelisiniz. Elin içe doğru gitmemesi için, arkada kolun yeterince iyi bir şekilde düzelmesi için işte böyle.